Herkese merhaba arkadaşlar. G T A beş modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Şu anda arabada arkadaşlar kimler var diye merak ediyorsunuz değil mi? Şimdi sizlere göstermek istiyorum. Her zamanki videomuzda olduğu skibidi tuvaletler şu anda bizlerle birlikte arkadaşlar. Ee, bir önceki videolarımda ne yapmıştım? Skibidi tuvaletler dövüşü yapmıştık arkadaşlar. Ee, en iyisini böyle e, belli etmeye çalışıyorduk. Hangisi daha iyi diye bunu anlamaya çalışıyorduk arkadaşlar. Ne yapmıştık? Ee, T V Man'la gitmiştik, hile yapmıştık. Bugün hile hurda yok. Bugün hile hurda yok. Gideceğiz diğer skibidi tuvaletlerle arkadaşlar. Bizden rövanş istedi. Tamam dedim, rövanşımızı yapalım dedim. Bu sefer dedim bir kişi kalacak dedim. O da en iyimiz kalacak dedim arkadaşlar. Bakalım başarılı olabilecek miyiz, çok merak ediyorum. Diğerlerinin olduğu yere doğru gidiyoruz. Bakalım onlar şu anda mezarlıktalarmış. Mezarlıkta dediler ki şu anda sizin mezarınızı kazıyoruz. Hepinizin işini bitirip e, kafasını gözünü patlatıp dedi arkadaşlar, mezara gömeceğiz dediler. Ben dedim sen kimsin lan, bize, bize artist yapıyorsun dedim. Abicim bir saniye. Bu arada arkadaşlar arabanın arka sol tarafında mor bir şey görüyorsunuz. Evet biliyorsunuz biz ne yapmıştık arkadaşlar? Örümcek adamı almıştık. Örümcek tuvaleti yani. Ee, artık onu attık. Mor bir tane canavar aldık arkadaşlar. Bu da son zamanların korkulu rüyası, korku karakteri. Mor canavarı aldık ve e, skibidi tuvaletler dövüşüne doğru gidiyoruz. Bakalım. Bakalım sizler çok beğenmişsiniz. Daha çok devamını gelmek istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Aha, mezarlığın olduğu yere geldim. Mezarlığın olduğu yere geldim. Hop, sakin ol. Araba da şekil ha. Arabamla gireyim de bir e, artistliğim olsun. Nerede bunlar? Mezar kazıyorlarmış. Neredeler? Bakayım. Çık lan dışarıya. Her zamanki aşağıdaki boş mezardalar mı lan bunlar yoksa? Bakayım oraya mı kazıyorlar? Ha, buradalar buradalar. Vallahi buradalar. Oo, beş kafa skibidi tuvalet şu anda arkadaşlar. Harbiden kazıyor lan orayı. Helal olsun sana. Helal olsun sana. İnin bakalım. Çocuklar inin bakalım. Bizim takımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Bizim takımda gördüğünüz gibi böyle mor canavarımız var. E, kameraman var ve standart orijinal e, skibidi tuvalet var arkadaşlar. Şimdi karşı tarafta vay vay vay, demek ki bizi mezara gömmeye kararlısınız. He pervane. He seni gidi e, kancalı. He seni gidi beş kafa örümcek. Bunu da görecektik be. Bunu da mı görecektik be? Bizi iki dakikada sattın be. Vallahi sattın ha. Sen bizi e, demek e, buraya gömeceksin ha. Ağzını burnunu kırarım. Ağzını burnunu kırarım, seni atarım oraya. Dövüş başladı. Lan oğlum herkes bana saldırıyor. Herkes bana saldırıyor. Niye el atmıyorsunuz? Çocuklar bir sakin olun. Bizler bir skibidi tuvalet karakterleriyiz. Hepimiz barış içinde yaşayabiliriz. O yüzden sakin olalım. Bak pençe orada kaldı. Kanca orada kaldı. Ama ben oy mor canavar hemen e, arkadaşlar olaya dahil oldu. Hemen hepsinin işini bitirmek istiyorum. Bakalım bizim takım kazanabilecek mi arkadaşlar? Bu beş kafaya uyuz oluyorum oğlum. Bu beş kafaya fena uyuz oluyorum ha. Senin işini bitirmek istiyorum. Al bakayım sen şunu. Al bu yumruğu da. Gel. Gel bakayım. Hop kaçtım benden he. beş kafa. Oğlum ben bir önceki videomda da ilk seni dövüyordum galiba.
Ben sana çok pis ayar olmuşum demek ki. Ben sana çok pis ayar olmuşum demek ki. Al bakayım bunu. Mezarlığa gömeceğim oğlum sizi. Sizi mezarlığa gömeceğim. Gel bakalım. Haydi vur bana. Lan dur dur dur. Şu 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 şu. Bunun işini bitireyim. Vur bana bakayım. Vur bana bakayım. Hop yemezler. Bir sol bir sağ. İşte bu. Geliyorum. Hop. Lan oğlum Allah. Lan oğlum mor, mor canavarın sırtına yapıştım ya. Oğlum şu, oy gördünüz mü? T V Man'dan fena yumruk geldi. Ben gene buna saldırıyorum. T V Man diyorum. Kameraman ya. T V Man benim oğlum. Kafam karışıyor. Bak kafam karışıyor. Herkes birbirine girdi çünkü. Kimin kime saldırdığı belli değil ki hocam. Bak şöyle hop. Bir dakika bak üstlerine atlayacağım. Smackdown gibi. Smackdown gibi. Bir dakika durun lan. Oğlum çıksanız. Ah. Arada kafama ben yedim bir tane ya. Lan şöyle bir geliyorum lan bekleyin. Hop. Al bakayım. Al. Oha. Vallahi bayağı sağlammışsın ha pervane. Bayağı sağlammışsın. Gel bakalım oğlum. Gel bakalım oğlum. Al bunu da. Gel. Gel. Ah. Sen kime vurduğunu sanıyorsun lan? Yemezler oğlum buna. Ee, ya, yardım et bakalım. Orijinal olan yardım et bana. Bana yardım edin lan. Bence arkadaşlar en, en güçlüsü burada benim T V Man veya şu kameraman olabilir ya. Onlardan e, birimiz en güçlüsü diye düşünüyorum. Hop yemezler. <laughs> Oğlum nasıl çelme taktım gördün mü? Nasıl fake attım? Ya, nasıl fake attım sana? He? He? Al bakayım, Kancaman geldi şu anda. Kancaman. He kanca ne oldu lan? Bak bak. Ah fena vurdu. Ah ah. Kancanı bana yapış vurma lan. Kancanı bana vurma. Senin kancanı kopartır atlarım böyle üstüne. Aa, oğlum bir dakika. Dur lan dur lan. Dursana lan pervane. Dursana oğlum. Bunlar bayağı güçlü çıktı. Bayağı güçlü çıktı. Ah. Oğlum Gancamen'den üç dört tane yumruk yedik vallahi. Gancamen'den üç dört tane yumruk yedik. Bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Pervaneye ooo. Pervaneye ölüm yumruğu vurdum lan, gördünüz mü? Pervaneye geçti, ölüm yumruğu, yumruğu vurdum, işi bitti. Şimdi oğlum kanca sen çok oldun bak. Beni çok sinirlendirdin. Beni çok sinirlendiriyorsun. Allah kaç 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 kaç. Oo geliyorum. Geliyorum bak şimdi kancaya gelişine bir tane koyacağım. Oo al bakayım sen şunu. <laughs> Tamam. Al bakalım bunu da. İşte aha, aha tam beş kafayı da vurdum. Şu Spider-Man'in işini bitirin lan. Spider tuvaletin işini bitirin oğlum. İşini bitirin onun da. Oh helal olsun sana kameraman. Helal olsun sana oğlum. En son videomuzda zaten arkadaşlar bir tane ee, bir tane değil hatta iki tane ev soymuştuk. E, ses sistemi falan çalmıştık. O ses sistemini de şu anda satma, sattık arkadaşlar. Güzel paramız da oldu. Kim bitti? İşi bitti birinin. Aha! Olamaz. Olamaz. Kameramenin işi bitti arkadaşlar. Bizim takımdaki kameramanın işi bitti. İlk defa bizim takımda son zamanlarda arkadaşlar biri gidiyor. Al bakayım sen şunu. Kim indirdi lan onu? Aa onlardan da beş kafa gitmiş. Vallahi beş kafa gitmiş. Geldim geldim. Aha. Mor canavar bunun işini bitirdi arkadaşlar. Burada bir tek Spider kaldı. Ve e, orijinalle şey canavar kaldı. Senin kafanı kırarım ha. İşi bitti galiba Spider'ın da. Spider gel bakalım oğlum. Gel bakalım. Oo, vuramıyoruz ki. Lan oğlum şuna tekme at, tekme at. Tekme at.
Küçücük boyu var. Helal lan sana. Helal sana, vurdum kafasına, kafasına kafasına vuruyorum. Kafasına kafasına vuruyorum. İndir oğlum. İndir, saldırsanıza lan. Oğlum saldırsanıza. He, mor canavar. <laughs> Mor canavara vurduk arkadaşlar yanlışta. Vallahi mor canavara vurduk. Al bakayım sen bunu. İşte bu kadar. İşte <laughs> kaldırmıyorum baba. Spider'ı kaldırmıyorum arkadaşlar. Spider ne oldu lan? Suratına suratına vuruyor. Oğlum <laughs> mor canavar bir yerden yere yerden yere savruluyor. Tamam bırak mor canavar. Bırak artık, bırak oğlum. Aha, Spider'ın da işi bitti. Spider'ın da işi bitti arkadaşlar. Oha! Bizim takım kazandı. Bizim takımda mor canavar ve Skibidi Tuvalet'in orijinal versiyonu kaldı. Şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Benle şu mor canavar dövüşsün. E, sona kalan da şu orijinal Skibidi Tuvalet'le dövüşsün. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. Şimdi e, şu orijinali bir hemen kendime göre ayarlamak istiyorum. E, şunu silelim. Şunu silelim. Şunu da silelim. Şimdi bu mor canavara altı yüz can vereyim. altı yüz canımı verdim arkadaşlar mor canavara. Mor canavarla bakalım e, aramızdaki dövüşü kim kazanacak, çok merak ediyorum. Dövüş başlattım şöyle ve ben de ölümsüzlüğümü kapatıyorum artık. Ölümsüzlüğü kapatma zamanı geldi. Bu değil lan, bir saniye. Bu dur, bu da değil. Şunları aç. He. Tamam. Aha dur lan, dur lan. Haksız başlangıç yapma. Haksız başlangıç yapma. Çöp kutusunun üstüne çık bakalım. Şimdi mor canavar, biz seninle güzel takım olduk ama aramızdaki en kazananı bulmamız lazım. Bir tane yumruk yedim senden ama güçlüsün ha. Bayağı güçlüsün. Helal olsun sana. Helal olsun sana. Al bakayım sen bunu, gel. Gel bakalım canavar. Seni lanet canavar. Hop yemezler. Bir sol bir sağ. Ne oldu lan? Ne? Al bakayım bunu da. Çok güzel. Çok güzel. Al bunu da. Bunu da al. Geliyorum, üstüne atlayacağım. Hop üstüne atladım. Aha kafasının. Oğlum benim canım acıdı ya. Benim canım acıdı kardeş. Al bakayım bunu. Al bu yumruğu da. Bu yumruğu da tekmeyi al o zaman. Hop. Al bunu. Bakalım en güçlümüz kim olacak? Oğlum bir şey diyeceğim. Bu T V Man arkadaşlar çok yakışıklı değil mi? Baksanıza şuraya. Vuruşları vuruşları çok klas ya. Vallahi çok klas. Uy, Osmanlı tokatıyla işini bitirdim. Osmanlı tokatıyla. Lanet olası. Ee, orijinal geldim lan. Al bakayım senin üstüne. Allah benim canım gitti lan. <laughs> Bana bak, bana bak. Bir tane üstüne atladık diye ben artistik yapma bak. Seni feci, feni, feci, feci benzetirim oğlum. Seni feci benzetirim. Bak, bak. Bak bana şey kuşuk yapma dedim sana. Al bakayım bunu. Alma bakayım bunu. Lan oğlum. Lan oğlum. Sessiz sakin ol. Aha. Ah. Aa, tek yumrukta beni bayıltabilir. Tek yumrukta beni bayıltabilir ama bunu şu anda arkadaşlar yerden kaldırmamam lazım. Düşürdüm, yerden kaldırmayacağım. Şöyle bir yandan da içeceğim içeyim. Eh, işte bu kadar. Bitir şunu, suratına suratına bak, suratına suratına. Sifonunu çek bunu, sifonunu çek. Haydi oğlum. Haydi oğlum, kafasına vurdum. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. <laughs> İşte bu. Bu Skibidi tuvaletler dövüşünde arkadaşlar T V Man kazandı. Sony markalı. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar. Oğlum tam bir mafya gibi yürümüyor muyum? Oğlum çok fena böyle artistim ya. Artistim. Şimdi arabamı alıp ben buradan gitmek istiyorum. Bütün hepsinin işini bitirdik arkadaşlar. Helal olsun, bizim takım gerçekten çok iyiydi. Ee, ben videonun başında şöyle bir şey demiştim. En güçlümüz T V Man'la kameraman gözüküyor dedik ama kameraman e, arkadaşlar daha sona bile kalamadı. Vallahi sona bile kalamadı. İşini bitirdik. Ee, Ve buradan kaçma zamanı. Bir daha da o mezarı işte böyle artist yapmayın bana, tamam mı? Mezara gömeceğiz sizi falan diye. Siz kimsiniz oğlum mezara gömeceksiniz? Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Eğer de çok skibidi tuvalet dövüşü istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ekranda çıkan diye tıklayabilirsiniz. Onlar da çok güzel videolar. Skibidi tuvaletler dövüşünün bir önceki videosunda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Çıkın lan, yol aç yol aç. Aç yolu aç yolu. Bay bay.